Resimde görmüş olduğun Yeşilçam oyuncularından bir tanesi. Resimdeki Yeşilçam oyuncusu kimdir? Kendisini bu arada rahmet ve saygıyla anıyoruz. Resimdeki oyuncu kimdir?
Abi tanıyorum.
Hı hı.
Ee, filmlerini de izliyorum. Çok güzel. Ee, galiba Şener Şen'in babası. Elmacı Güzeli Satılmış abi.
Evet, öyle bir filmi var.
Evet, evet.
İsmi çıkarabiliyor muyuz? Soy ismi zaten Şen, bildik Şener Şen'den.
Tanımadım. Evet. İsmini hatırlamıyorum abi.
O zaman
Aslında tanıyorum.
Hı hı.
Satılmış Ağa diye geçiyor, oynuyor filmlerde.
Evet, evet, evet doğru.
Aynen. Satılmış Ağa. Şener Şen'in babası mıydı?
Aynen öyle. Şener Şen'in babası ismi nedir?
Şen.
Soy ismi Şen, evet.
Şener Şen. Ya hatırlamıyorum.
Şenerşen.
Değil ama babası. Çok yaklaştın. Soy ismi Şen.
Evet, Alişen.
N- Ne Şen?
Ali.
Malum rahmetli ünlü oyuncumuz Alişen.
Şöyle göstereyim.
Alişen.
Ali Şen.
Evet, hatta.
Bravo. Bunu da bilmiş olduk.